Zülkarneyn aleyhisselam ve ordusunun başından geçen bir kıssa. Zülkarneyn aleyhisselam ordusuyla beraber bir vadiden geçerken gecenin bir yarısı ordusuna emrediyor. Diyor ki ayaklarınıza takılan şeyleri alın, alabildiğinizce alın, çantalarınıza koyun, sırtınıza yüklenin. Ordusundan bir sınıf asker diyor ki ya bu kadar sıkıntı çektik, bu kadar yorgunluk içerisindeyiz. Bir de yerdeki taşları toplayıp kendimize ağırlık mı edeceğiz deyip bir grup asker hiçbir şekilde yerdekilere dokunmuyor. Yerdeki taşları almıyor. İkinci grup asker diyor ki ya gene komutanımızın lafı yere düşmesin. Biz en iyisi gene böyle birkaç tane alalım. Aldın mı diye sorduğunda komutanımız bir yüzümüz olsun. Aldık diyelim yani. Ona hakkıyla cevap verebilelim diye birkaç tane alıp böyle çantalarına koyuyorlar. Üçüncü grup asker ise de diyor ki vardır komutanımızın bir bildiği, biz en iyisi ne var ne yok diyor. Ne kadar böyle ceplerimizde, çantalarımızda boş yer var ise onların hepsini dolduralım. Ne var ne yok yerde ayaklarına takılan taşların hepsini alıp yükleniyorlar. Güneş ağarıyor, sabah oluyor. Bir bakıyor ki meğer ki askerler bir elmas, bir yakut, zümrüt madeninden geçmişler. Ayaklarına takılanlar taş değil de birer elmas, birer yakut, birer zümrüt, çok paha biçilemez derecede bir taşlar olduğunu farkına varmışlar. Birinci grup asker, o hiç almayan grup, başlarına diyor taşlara vurmuşlar. Ya keşke komutanımızın bir sözünü dinleyeydik, hiç yoktan bir iki tane alaydık da biz de bir şeyler kazanaydık diyecekler. İkinci grup insan azıcık böyle lafı yere düşmesin diye yerden toplayan askerler ise ya keşke biraz daha alaydık, biraz daha kazanaydık, bu bize az geldi deyip de o şekil pişmanlık yaşıyorlar. Üçüncü grup asker de keşke üzerimizde gereksiz ne var ne yok onları indirseydik de ne var ne yok bıraksaydık da bütün ağırlığımızın hepsini bunlarla doldursaydık diye onlar da pişmanlık yaşıyorlar. Ha buradaki kıssayı ahiretteki insanların durumuna yorumluyorlar. Oradaki kafir olan kişiler aynı böyle birinci grup asker gibi, askerler gibi pişmanlık yaşayacaklar. Keşke dünya hayatındayken iman etmiş olsaydık. Keşke imanlı olarak ölseydik. Varsa ki cehenneme gideydik. Cehenneme de gitmeye razıydık günahlarımızdan dolayı. Ama yandıktan sonra çıkıp tekrardan cennete gideydik de ebedi bir şekilde cennette kalaydık buyuracaklar. Bu konu hakkında da Ahzab suresi 66. ayet-i kerime.
يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا اَتَعْنَا اللّٰهَ وَاَتَعْنَا الرَّسُولَ. Yine aynı mücrim kişiler, kafir kişiler, imansız giden kişiler yüzleri diyor ateşe çevrildiği gün keşke Allah'a itaat etseydik, keşke onun da Resulünü dinleseydik de cehenneme giden kullarından olmayaydık diye pişmanlık yaşayacaklar. Vay o gayrimüslimlerin haline. Vay o imansız gidenlerin haline. İkinci sınıf insan ahirette dedim yani pişmanlık çekecek, pişmanlık yaşayacak. Onlar da kimler? Cehenneme gidenler. Mümin olup da Müslüman olup da günahlarının ağırlığınca cehenneme gidenler. Diyecekler ki o ikinci grup asker gibi, keşke biraz daha fazla amel edeydik. Haftada bir kılacağımıza 5 vakit kılaydık deyip keşke cehennem ateşine girmeden biz cennete gireydik diyecekler. Bak bu pişmanlık da yaşanacak. Daha sonra üçüncü pişmanlık ne dedim? Cennette. Keşke 5 vakit namazın üzerine biraz da nafile namaz ekleyelim. Keşke Ramazan orucunun üzerine bir iki tane nafile orucu ekleyelim de cennetteki derecem biraz daha fazla olsaydı diyerek kendileri de pişmanlık duyacaklar. Allah Azze ve Celle.
İlahe illallah.